Şuradakilere bak. Abi sen ne yapıyorsun?
Ben sinirlendim biliyor musunuz?
Çünkü bir şey yok.
300 TL. Bira. Bira. Efes bu arada. Efes. Efes. Teneke bir Efes. Ve ne kadar biliyor musunuz? 300 TL.
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
O kadar bir yer. Çıkalım anlatacağım. Girişte çektim ama anlaşılmıyor.
Nerede bu?
Bu dolacak öyle kalkar. Bugünkü konser hakkında ne düşünüyorsun?
Tamam.
Ne? Hayır, bipli diyeceğim ben.
Ya
Yani saçma sapan bir konser var. Değişik adalım tek.
yemin ediyorum gidip yatıp dinlesek daha iyi.
Evet. Kalkacak olan ilk şeye bindik. Tekneye.
O da kalkarsa.
O da kalkarsa. Saat kaç? Hemen bak. 12'ye gelecek. Vapurlar 12'de başlıyormuş. Vapur seferleri. Büyükada'ya geri dönebilmek için vapur seferleri 12 ve işin kötüsü yiyecek içecekler. Fiyatlar.
Ha.
Enayi değiliz yani.
400 liraya sosisli veriyor, kafayı yiyeceğiz.
<laughs> Enayi değiliz ya.
Sosis, domuzlu sosis, domuz.
Evet, değişik bir şey. Öyle.
Mor sosis mi olur ama?
Şuranın güzelliğine bakın.
Dayı hadi dayı.
Dayı. Gitmeyeceğiz herhalde. Bugün buradayız.
Yok, gelen de yok işte, çaktırmadan uzayalım ya.
4, 5, 6, 7 saat sonra <laughs> açlıktan ölüyor. Sinirleri bozuk. Bu açken dünyanın en sinirli manyak tipi falan oluyor. Buranın tostu çok güzel bu arada. Ve Bay Şükrü. Evet. Yüzüme nur inmiş. Yüzüm. Büyükada gözükmüyor da. Çünkü kameranı ters çeviremiyorum. Neyse. Söylemem bitti.
Hı, başla.
Kremalı börekle patlıcanlı poğaça deneyeceğim.
Aç.
Dün bir konu konuşmuştuk. Gece. Ne dedim? Bu aç olunca Allah'ın belası çekilmez bir herife dönüşüyor demiştim. Tam olarak öyle birine dönüştü tekrar. Ay Allah'ım çekeceğim, çok heyecanlıyım Batuş.
Ne?
Heyecanlı. Geldi ve çekmeyi unuttum bak. <laughs> Nasıl yorumlarını?
Güzel güzel.
Ya bu kadar mı? Bu çocuk konuşmuyor.
Bak bak.
Ya konuşmayı biliyor ama ben var.
Bak.
Evet ya şey.
Kremalı.
Krema ama böyle hiç boğmuyor ve çok güzel. Patlıcanlı İrem. Seninle buraya gelmemiz lazım ve senin patlıcanlı börek yemen lazım. Patlıcanlı poğaçası da çok güzel. Allah'ım.
Hadi çevir hadi hadi.
Çeviriyorum zaten, görmüyor musun?
Göremiyorum.
Buralarda. Ya. Salak mısın? Çekil oradan.
Nereye Nereye gidiyorsun ya? Ne anlat.
Gazoz alacağız şimdi, içeriye girelim.
He, sonra?
Ne kadar?
Ne gideceğiz peki?
Bakalım.
Seyda Gazoz.
Neden her kamera açıldığında gözlüğünü takıyorsun?
Hangi kamerada var gözlüğüm?
Tüm videolarda var. Bakmak ister misin?
Bakarız, vara gideriz biraz.
Bu beyin. Bak. Ne kadar beynin göster. <laughs> Ben her zamanki gibi mükemmel zevkler, çilek, limonata. Odaklamayacak tabii ki yani. Batuhan da frambuazlı. Aslında frambuazlı şeyli istemiş, çilekli, ama frambuazlı verdiği için kötü olduğunu iddia ediyor. Yani eğer istediğini seçseydin daha güzel olacağını söyledim.
Demedim ki beğendim. Ne sallıyorsun? Evet.
Yine sallayan ben oldum her zaman. Şaşırtmıyor. Yoruldum çünkü bisiklet sürüyorum.
Ben yorulmadım sürmekten bu arada.
Bakın bisikletim. Yalandan dedi ki ben yorulmadım çünkü benim ömrüm yemekle meşgul. O yüzden çok rahat.
Ben mi yiyorum?
Ben mi yiyorum?
Bilmem.
Tabii ki sen yiyorsun. Sıkıldım ben bu çocuktan herhalde. Burası Sevda gazozcusuymuş.
Ben ne dedim? Sevda dedim. Kız isimlerine tabii ki kendisi daha çok hakim. O yüzden.
Seyran değil mi?
Seyran demedim bak. Seyran diye bir isim olduğunu ben ilk defa diyorum hayatımda. O da
Tamam Allah benim belamı versin, tamam.
yine kaçma cümlelerinden bir tanesi bu. Allah benim belamı versin. Hep kurar. Fix.
Evet.
Tartışmaya gerek yok bu cümleyi kurması için. Bisikleti ne kadar kiraladık?
600.
İş arıyor. Kapatıyorum.
Ay Yorgi hala gitmeye çalışıyoruz.
Gidecek miyiz ki?
Bence gitmeyeceğiz.
Gitmek istemediğini söyledin.
Evet.
Evet. Neden?
Eve gidip klimanın altında yatmak var ki ay.
Ama şimdi oraya gittiğimizde çok güzel terası olan yerler falan da var. Yani teras.
Ne var?
Teras değil de seyir terası diye geçen yerler. Ha? <laughs> Neden? 20 dakikalık mesafe sadece.
20 dakika, 20 dakika. Eridik 20 dakika içinde.
Şu an neredeyiz peki?
Ne bileyim, kimin evi bu?
Reşat Nuri Güntekin'in evine geldik.
Ha, geldik yoktu, gitmiş.
He?
Burada evin önünde durduk. Ondan sonra işte Vatan böyle yapıyor. Şaka yapıyorsun değil mi burası mı? Evet dedim.
Ha, burası.
<laughs>
Aç lan kapıyı.
Bana böyle yapıyor. Neden geldik? Dedim nasıl yani? <laughs> Ben daha önce gelmiştim buraya bu arada. Sen gelmedin ama. O yüzden seni getirmek istemiştim ama boşuna uğraştım. Şunu biraz üstten çeker misin?
Geçmişimdir ama
Bakayım nasıl duruyor. Evet bak böyle çok daha güzel duruyor.
ben duramıyorum ama. <laughs>
Duruver, ben hep çekiyorum öyle, ölmezsin.
Ah ah ah.
Prenseslik var. Neden diye sormayın, hep öyle.
Hı.
Prenses tam, tam.
Hı. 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 Konuş konuş.
Sabahları günaydın derseniz üzülür. Ne demeniz lazım biliyor musunuz? Günaydın prensesim demeniz lazım ki beni sinirlendiriyorsun artık.
Vara gideceğim ben şu an.
<laughs> Oraya gidemeyeceksin çünkü oraya edit. Gazozcu da çekemedim. Ya çektim. Tamam tamam ağlama.
Ne?
Derken?
Ne? Arkadaşlar bir saniye. Ne var oğlum, ne var? Hı? Ne var?
Ya.
Telefon çalıyor. Evet, ne diyeceksin bu durum hakkında? Sizlikler falanlar.
Falanlar.
Falanlar. <laughs> İkimiz de şey gibiyiz, gözlere bak.
Saçım bozuldu.
Hayır, saçın çok güzel.
Üstüne kusacağım.
Konuş hadi. Tamam, aldım balık kokusunda iğrenç iğrenç. Kalktım, miden geldi ağ. Hadi.
Çok güzel bak buna. Ne güzel gün batımına denk geldi.
Ben ama yokum. <laughs>
Boylarımız biraz farklı. Yani hep de ben çekemeyeceğime göre.
Şöyle tuttuğum zaman senin boyuna geliyor, tamam mı? Şöyle çekmem ben bu sefer sen yoksun. <laughs>
Bu sefer benim kafam yok.
O yüzden böyle daha iyi bir şey olunca ben müdahale ederim.
Adalara bence bu kadar para vermeye gerek yok.
Evet.
Avşa'ya gidebilirdim mesela.
Ne? Avşa.
Evet. Yatma tatili yapardım.
Olabilir. Midem çok yanıyor.
Burada da niye? Ay, şalgamı ben içtim.
Ne bileyim.
Çok güzel.
Bura canlı müzik diyordun ya, etiket sökmüşler diye.
Şurası bak, liman restoran canlı müzik yazıyor. Dün gece 1800 TL yazıyordu menü, fix menü kişi başı.
Hı.
Bugün sabahtan önünden geçerken baktık ve kapatmışlar fiyatı.
Hı.
Yani şey demek, kafamızda ne kadar eserse o kadar fiyat.
İmdat adam. Hı.
Keşke ön kameranın da geliş açısı olsa. İkimize daha olsa.
Yok.
Şey soralım. Mesela yarın bavullarla gidebiliriz, tamam mı oraya?
Hı. Hı. Nereye?
Şeye direkt konser yerine.
Hı.
Hani denize falan gireriz.
Evet.
Her şeyimiz yanımızda olmuş olur.
Evet.
Ama mesela girişte çanta kontrolü yapıyor ya bir tane güvenlik kız.
Hı.
Bavula gelirsek ne yapacağız?
Hı. Ne bileyim.
Mesela güvenliğe onu sormamız lazım.
Olur kokmuş. Şey gitmiş.
Ya niye öyle diyorsun?
<laughs>
İğrenç bir adam oldu. Yazlık yer Migros'ları çok güzel değil mi sizce de?
Evet.
Yazlık yer Migros ve makroları falan. Carrefour'ları mesela.
Ben şu Comfort Otel de güzelmiş. Comfort.
Bakayım.
Ağacın orada. Sen ne tarafa gidiyorsun? Sağa sağa gelsene abi böyle.
Ama aşkım.
Ya kalabalık orada, nereye gidiyorsun?
Ben ne bileyim.
Ararararam.
Ay. Yorgunum.
Ben de hiç gitmek istemiyorum valla.
Dedim. Bakalım.
Ne gideceğiz, hiçbir şey yok, geri geleceğiz.
Yani var, neye bir şey olmasın? Aa, tamam, kapatalım.
Çok uzaklaştım, en çok da kendimden. Evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş, hala güzel durur.
Bak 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 bak. Çalkala, bardağı dök, iç. Ben de içeyim. Thank you.
Tatilin hakkında yorum yap.
Sen hariç her şey mükemmel değildi. Bok gibiydi.
Sen her şey mükemmel diyecektin.
Hayır.
Ya tam olarak öyle diyecektin bu arada.
Hayır.
Dönüyoruz, bitti. Ve çok kötüydü. Yani çok sıcaktı. Yazın asla gelinmez. Asla gelinmez bence adalara.
Yazın gelmeyi bırak, adalarda konsere gelinmez.
Bir de evet, adalarda asla konsere gidilmez.
Ben bu jet
Çünkü çok iyi. Çünkü saçma sapan sanatçılar, ya sanatçılar yine iyiydi. Dün hani vardı, çekmedik ama. Dediğim gibi kavga etmekle meşguldük biraz. Sadece ikimiz de değil, oradakilerle de biraz tartıştık. Saçma sapan ergenler vardı, vatan kolumu yakan sigarayla. Onun haricinde kardeşler.
Kardeşler.
Onun haricinde vapurların belli saatleri var. Adalara giden belli saatler var. Oradan dönen belli saatler var. Saçma sapan. İstediğin zaman dönemiyorsun gittiğinde konserden. O kötüydü. Ve küçücük bir yerde.
Hı.
Hayatımızda bu kadar küçük bir festivale gitmemiştik sanki, değil mi?
Hı. En güzeli Selçuklu.
Selçuklu. Selçuklu da mı? Evet, Selçuklu'daki çok güzeldi.
Bunun üstüne bir şey tam vermez.
İzmir Selçuklu'daki Batafest çok güzeldi. Bayağı güzeldi. Gıdımı yaptıracağım. Şuna bakar mısın? Sinirlerimi bozuyor gıdım ya.
Şöyle tutarsan bozmaz.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar.